Momo akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo akıllı tavşan Momo. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.
Merhaba, Şarkılı Orman'a hoş geldiniz. Bu güzel günde bakalım Şarkılı Orman sakinleri neler yapıyorlar?
Aa, düşürdüm.
Önemli değil Yumi.
O kadar heyecanlıyım ki.
Ben de.
Ben de.
Bu heyecanın sebebini öğrenebilir miyim sevgili Grup Hopla Zıpla?
Ah, merhaba Tortop.
Heyecanlıyız çünkü bu akşam çok önemli bir müzik eleştirmeni bizi dinlemeye gelecek.
Eğer onun için vereceğimiz konseri beğenirse bizi büyük konsere davet edecek.
Büyük konser mi? O da ne?
Büyük konser, dünyanın en iyi orman müzisyenlerinin katıldığı bir konser.
Çok büyük bir kalabalık geliyor dinlemeye.
Oo, yani eğer eleştirmen sizi seçerse bu büyük konsere katılacaksınız, öyle mi?
Evet.
Evet.
Harika.
Tortop, şarkımızı dinleyip fikrini söyler misin lütfen?
Tabii, çok mutlu olurum.
Sözleri Momo'ya, müziği Grup Hopla Zıpla'ya ait yeni şarkımızı sunmaktan gurur duyarız. Her yerde bir şarkı var. 1, 2 ve 1, 2, 3.
Her yerde bir şarkı var. Yapraklar neler fısıldar. Rüzgar hızla uğuldar. Ateş neşeyle çıtırdar. Yağmur nasıl da şıpırdar. Dinle bak. Her yerde bir şarkı, her yerde bir şarkı var. Her yerde bir şarkı var.
Harika, çok güzel.
Arkadaşlar, biz sahneyi hazırladık. Ses sistemini kontrol etmek istersiniz diye haber vermek istedim.
Çok teşekkürler Bado. Ben ses sistemini kontrol ederim.
O halde ben de gelip ışıklara bir bakayım.
Ben biraz daha burada kalıp çalışacağım arkadaşlar. Birazdan yanınıza gelirim.
Bence şimdi çalışacak Bado.
Hah, işte oldu.
Ses de tamam.
O halde hazırız.
Arkadaşlar, yağmurlu ormandaki kuzenim haber getirdi. Müzik eleştirmeni oradan ayrılıp yola çıkmış.
O gelmeden son bir prova daha yapalım.
Yumi nerede?
Rüzgarlı Tepe'de çalışıyordu ya.
Ben geldim.
Hah, işte geldi. Hadi o zaman son bir prova yapalım. Herkes sahneye.
Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Sanırım ben değilim.
Ne oldu?
Kemanım yok. Nerede olduğunu hatırlamıyorum.
Buraya gelirken yanında mıydı?
Hatırlayamıyorum. Önce Rüzgarlı Tepe'deydim. Sonra yuvama uğrayıp gerek olursa diye yedek tel aldım. Sonra da buraya geldim. Kemanımı nasıl kaybettim ben?
Heyecandan kafan karışmıştır. Hep birlikte arayalım. Kısa sürede bulacağımıza eminim.
Ben Rüzgarlı Tepe'ye bakarım. Tako, sen burayı araştır. Yumi, sen de yuvana bak. Sonra burada buluşalım. Bulamadım. Hava iyice karardı. Orada bir yerdeyse bile sabah olmadan bulmamız zor.
Burada da yok.
Yok.
Bu durumda bence Momo'yu yardıma çağırsak iyi olur.
Evet, bize yardım edebilir.
Yine eğri oldu. Bir türlü düzgün bağlayamadım bu papyonu. Bu akşam çok önemli bir müzik eleştirmeniyle tanışacağım. Söz yazarı olarak bu benim ilk önemli görüşmem. Evet, şık görünmeye çalışıyorum. Ha? Böyle iyi oldu sanki.
Momo, akıllı tavşan Momo.
Ah, akıllı tavşan alarmı.
Momo. Akıllı tavşan Momo.
Hemen gitmeliyim. Beni çağırıyorlar. Haklısın.
Şarkılı ormanda bazen bir sorun olur. İşte Momo çözümü bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.
Hoppa! Grup Hopla Zıpla. Yoksa dinleti iptal mi oldu?
Hayır ama her an olabilir.
Ne oldu?
Kemanım kayboldu.
Onu bulamazsak dinletiyi iptal etmemiz gerekebilir.
Eleştirmen de yoldaymış.
Anladım. Çabucak bir çözüm bulmalıyız. Bugün en son nerede prova yaptın?
Rüzgarlı Tepe'de.
Tamam, hemen oraya bakalım.
Ben baktım rüzgarlı tepeye. Bir şey bulamadım. Ama etraf çok karanlıktı. Güneş battıktan sonra tepede arama yapmak kolay olmuyor.
Haklısın. Rüzgarlı Tepe'yi mümkün olduğu kadar aydınlatarak tekrar arayalım. Tortop'ta güçlü el fenerleri vardı. Siz onları alın. Rüzgarlı Tepe'de buluşalım. Nerede çalıştığınızı hatırlıyor musunuz?
Önce ta zirvede çalıştık. Sonra biz ayrıldık.
Onlar gittikten sonra ben büyük ceviz ağacının altında çalıştım.
Tamam, ben ceviz ağacının altına bakayım. Siz de tepeye. Orayı kontrol ettikten sonra size yetişirim. Hah, Arşe burada. Aa, burada bir çukur var. Ah, işte orada. Aa, işte bu iyi olmadı. Sanırım onu ağaç kütüğünün üzerinde unuttun. Rüzgarla ya da üzerine konan bir kuşla düştü ve çukura yuvarlandı.
Ve düşünce sapı kırıldı.
Tako'nun onu güzelce tamir edebileceğinden eminim.
Evet, ederim tabii Yumi. Lütfen üzülme.
Dinletiye yetişir değil mi?
Ah, ne yazık ki yetişmez Yumi.
Kemanı bulabildiniz mi? Aa, çok üzüldüm.
Ben de. Büyük konser ihtimalini kaybettik.
Kaybetmemiş olabilirsiniz.
Nasıl?
Bir çözüm buldum sanırım. Hemen döneceğim.
Bu benim emektar kemanım Yumi. İhtiyacın olduğu sürece bunu kullanabilirsin.
Oo!
Oo, çok güzel.
Çok güzel.
Yaşasın!
Yaşasın! Artık dinletinin önünde bir engel kalmadı.
Çok güzel bir keman. Çok teşekkür ederim Tortop. Ama ben kendi kemanım olmadan çalamam. Buna alışkın değilim.
Eleştirmen şarkılı orman patikasına ulaştı. Buraya varması uzun sürmez.
Sanırım kendisinden özür dileyip dinletiyi iptal etmemiz gerekecek.
Ne yapmalıyım?
Bence Yumi'ye düşünmesi için biraz zaman verelim.
Evet, benim biraz düşünmeye ihtiyacım var.
Onu beklerken Maviş'le Tako, siz de bize bir şarkı çalar mısınız?
Tabii.
Tabii.
Grup Hopla Zıpla'nın kurulduğu günü hatırlıyor musun?
Bunun işe yarayacağından emin misin Yumi? Pek de bateriye benzemiyor.
Müzik yapmak istiyorsak kendi enstrümanlarımızı kendimiz yapabiliriz. Doğadaki her şeyin kendine has bir müziği yok mu? İş o müziği ortaya çıkarmakta. Hadi Grup Hopla Zıpla ilk bestesini yapsın. Evet, hatırladım. Yetenek ve istekle başardık. Enstrümanlarla değil.
Her şeyin bir şarkısı var. Aa, işte eleştirmen geldi.
Sevgili müzikseverler, sizleri genç bir grupla tanıştırmak istiyorum. Şarkılı Orman'dan geldiler. Onları ben keşfettim. Karşınızda Grup Hopla Zıpla.
Her yerde bir şarkı var. Yapraklar neler fısıldar. Rüzgar hızla uğuldar. Ateş neşeyle çıtırdar. Yağmur nasıl da şıpırdar. Dinle bak. Her yerde bir şarkı, her yerde bir şarkı var. Her yerde bir şarkı var.
Momo akıllı tavşan, çok akıllı, hemen bulur bütün kayıpları. Ara ara bulamazsın sen, o zaman çağır onu hemen. Momo, Akıllı tavşan Momo. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur. Momo kayıpları bulur, hemen bulur. Momo'nun işi budur.